Hepinize selamlar. Bu videomda sizlerle birlikte bu gördüğünüz kanatın alımını göstereceğim arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde hemen anlatacağım. Bildiğiniz gibi şu an peri masalı güncellemesindeyiz ve hemen böyle doğduğumuz alanda sihirli bir ağaç var ve bu ağacın önünde de böyle bir kılıç var. Genelde şurada bir tane daha bitki var. Onu size öğretmek için PK XD'de gösteriyor direktman. Onu geçelim. Evet işte arkadaşlar, bu bitkileri kesiyorsunuz. Böyle kılıcı tıklayarak kesiyorsunuz. Kafanızın üzerinde şu, bir dakika. Admin'in yanında olması lazım. Girebilirsem. Evet arkadaşlar, bunu kafanızın üstünde hayal edin ama üstünde 5 de yazıyor bunun. Ve 5 olana kadar o bitkileri kesiyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 diye gidecek. Daha sonra kafanızın üzerinde 5 yazdıktan sonra ağacın önüne geliyorsunuz ve burada bekliyorsunuz. 5 olduğunda burada bir çiçek açıyor arkadaşlar. Her çiçek her gün açılıyor ama tamı tamına 5 tane çiçek topladıktan sonra burada şöyle bir kişiyle karşılaşacaksın. Sky isminde. Üstünde harika bir zırh var ve bu zırh muhtemelen bir şekilde bu güncellemede gelecek. Ardından arkadaşlar Sky size bir adet sürpriz kutu veriyor. Sürpriz kutunun içinden ise bu kanatlar çıkıyor ve bu kanatlarla uçabiliyorsunuz. Şurada birisini görmüştüm sanki. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Ayrıca şunu da söylemek gerek ki kanatlarla uçabiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman görüşürüz diyelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.